Bugün sizlerle beraber, bir dakika sesi kısayım. Bugün sizlerle beraber bütün paraları toplayıp bütün ayıları kurtarıp şey yapacağız. Şu küçük ayıyı açacağız. Sizinle birlikte. Bütün paraları toplamam lazım arkadaşlar. Hop. Ben bu arada iyi bir oyuncuyum bence. Bana göre. Arkadaşım da telefonu şarj olsun diye çıktı. Söyleyeyim. Buradan çıktım. Şurada şunları alayım. Şunu da alayım. Arkadaşlar ben bayağı toplayacağım. Hepsini toplayacağım. Öyle. Orada çığırtı falan çıkarsa özür dilerim. Ben öyle telefondan oynadığım için öyle olabiliyor. Özür dilerim yani. Buradakini yapalım çünkü ben buradakini yapamamıştım. A'ya bas. Hadi bakalım. Şöyle inşallah ölmem. Şöyle. Şarkısını seviyorum biraz. Ay! Yanlışlıkla ölüyordum. Hop. Yes. Yes. Böyle tık. Yes. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oley. You win. Ben kazandım adamım. Ve aldım. Oley. Ya. Reklamı geçtim. Acaba nerede kaldı? Yok adamım. Oraya gitmeyeceğim. Şimdi şuradan çıkacağım. Buradan gideceğim. Arkadaşlar biraz para yerine geleceğim. Sizi arayacağım. Ay arayacağım diyorum, özür dilerim. Kaydı aç. Geldim arkadaşlar. Şurada para var. Paracıklar. Geldim. Neler? Koltuğun üstünde biraz para var. Yetişebildim. Şuradan şöyle. Evet. Tamam, buradakileri aldık. Bom bom. Of. Hop. Hop. Hoppa. Hop. Di. Ve buraya geldik. Özel an.
İşte bu adamım. İşte bu. Değiyordum arkadaşlar. Allah. Hayır. Düşüyordum. Geldim. Şuradan öyle böyle şuradan ölçerim. Hoppa. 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 Ve hoppa. Geldim. Geldim. Şuradaki ayıyı kurtarmamışım o yüzden. Na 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 na. Süperbear geldi. Süperbear. Yardımınızdadır. Hop. Hop. Olmadı be. Aa, para var. Alayım var. Alacağım paralar. Hoppa. Bir buraya da geldim. Işınlanma. Hop hop. Hoppa. Işınlandım valla. Nereye ışınlansam ki? Neyse, ışınlanmayacağım. Canım istemiyor. Nereye kaldı ki burada? Acaba nereye kaldı? Burası kaldı tabii ki de. Buradan gidiyorum. Hayır, gelme gelme gelme. Böyle ölürse seni pis yaratık. Ha, ben buraya çıkmamışım lan böyle. Oley. Hop. Neyse, ben bari şuraya ışınlanayım. Hop. Hop. Hoppa, geldim. <clears throat> Alo. Bence bu katta bir şey bırakmadım. Şuralar hariç. Oraya nasıl çıkabilirim?